Herkese oyun kurtlarından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor'ın ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Survivor'a bayağıdır ara verdim. Şöyle bilim falan yaptım. Bilinmeyenler falan diye. Buluşlar falan. Survivor'ı bayağıdır unuttum. Bugün de hem Survivor hem de Hexxit'i çekeyim dedim arkadaşlar. İki video çektiğim için arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ben köylülere troll çektim. Biliyorsunuz en son köylülerde kalmıştık. Şimdi ben köylülere troll çektim. Bunların önüne toprağa dayadım. Bunlar artık giremiyor buraya. Sabahlara kıracağım onları. Chest'imiz de bomboş değil mi? Evet, Hexxit'te de bayağı ilerledik arkadaşlar. Şimdi biz bunun sabah olmasını bekleyeceğiz. Evet, sabah ben nasıl bekleyeyim böyle mal mal bakayım mı? Mal mal bakmak olmaz. Ben videoyu kesip geleyim arkadaşlar. Sabah olsun. Olduktan sonra tekrar geri döneriz. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sabah oldu. Şimdilik kırabilirim bunları artık. Evet. Şimdi direkt karşımdaki şöyle yanlara bakıyorum. Zombi mombi var mı? Yok. Çok güzel. Hemen şuradakileri alıyorum şöyle. Bunları aldım. Bunlar yeni mi dikilmiş? Hiç buğday alamadım mı ben? Ana, buğday alamamışım. O zaman bunlardan alalım. Bunlar daha kaliteli. Değil mi? Bir şey. Ha, patates. Patates. Patatesleri alalım. Yeriz çünkü. Şunları da şuraya şöyle koyayım. Evet. Tamam, şimdi şunu şöyle yiyeyim de. Çünkü bir açlık barım dolmuş. Şöyle onu da doldurayım. Evet, şurada benim neyim vardı? Burada kılıcım vardı. Aa, o kılıcım bitmiş bak. Tüh. Buraya bunu al, şunu şuraya al. Şunu şuraya al, tamam. Yes. Dediğim gibi arkadaşlar bayağı ara vermiştim. Şimdi ben bir oyun oynayacağım. Koy. Lanet olsun.
Şimdi ben koyun bulmam gerek. Koyun. Koyuncuk. Bak nerelere gittim senin yüzünden. Evimi kaybedersem bizzat senden suçlu bulacağım. Senden intikamımı almam gerek. Çabuk benim önüme çık. Ananı. Örümcekler geliyor. Dıt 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 yapıyor. Ama hemen nasıl açıyorsun ya? Of. Bitti hepsi ya. Abi bitti hepsi. Üf ya. Hepsi bitti. Ve hala ben bir koyun bulamadım. Bu kadar bahtsızlık olamaz. Tamam. Ya çabuk çabuk. Benim bir tane. Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada siz? Ulan ne yapıyorsunuz lan buradan gerizekalılar? Abi bir insan bir koyun bulamaz. Bu kadar şanssız olur mu? Aslında şanssız diyemem. Oh, bir canım da dıtlandı. Şimdi ben ileride kendime bunları var. Benim bir de şeye ihtiyacım var. Onları da şuradan karşılarım. Bak yine aç kaldım. Şunlardan ya. Şunlardan benim almam gerek. Neden dersen abicim. Çünkü onlar benim akşam arkadaşlar bayağı karanlık oldu. Şunları ben kıra kıra. Şöyle hop. Hop. Sonra şöyle. Ya neyse o tamam, bunlara gerek. Neyse. Şimdi koyun bulamıyoruz. Bir basit bir konu. Bu videoda biraz kısa olabilir arkadaşlar. Benim zaten standart çektiğim video kapasitesi dakikası 6 dakika, 5 dakika olmuş. Belki bu arada sırada 7'ye veya 9 atlayabilir. 9 anca aboneliğimiz yükseldiğinde uzun videolar çektim. Bu değil, bu değilse ilerideki tamam. Biliyorum da. Ya bana koyun gerek. Koyun bir Allah'ın kulu da şuradan hiç koyun getiremez mi ya? Koyun var bana. Koyun. Gerizekalılar. Tam köylüsünüz de köylüler siz veteriner mısınız? Bu ne lan? Hep otlan besleniyor patates. Bir de patatesi kumpir de yapmıyorlar. Aslında yapıyorlar. Fırında yapılıyor kumpir de. Aynen ben yarım saattir oradakilerle uğraşıyorum. Kır şunu. Şunu kır. Şunu kır. Arkadan bana gelecek örümcek. Zıplayacak. Göreceğim günümü.
Ana doğru ya. Ben şuradaki siyah yünleri niye almadım? Akıllı yürüyor mu? Haydi. Aa, orada da var bir tane şimdi. Tamam ya. Ulan yarım saattir uğraşıyorum. Hii. Şeyim de gitti. Neyse. Şuraya koy bir tane şimdi. Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Oh be, bir ev ışınlansın ya. Işılsın şöyle. Oh be. Şöyle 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 şuraya koy. Şöyle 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 şöyle. Abi bitmiş. Şimdi ben bir tane kendime taş kılıç yapayım bari. Evet. Taş kılıç. Taş kazma yok olmuyor. Tamam. Neyse bir tane taş kılıcım. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Ama ondan önce yatak. Aha yatak. Yes. Yes. Yatağım oldu. Yes. Tamam şöyle yatağımı da koydum mu? Tamam. Oh be. Vallahi bedavadan. Ama nasıl akıl edemedim ben hala onu düşünüyorum. Şunları da yiyelim. Bir de patates tam bir açlık barı doldurmuyor. Hep iki açlık böyle. Tamam. Şimdi envanterimi düzenleyeceğim. Koy, koy şunu koy. Bu neymiş? Bozuk patates. Patates. Bu da küçük patates sanırım. Bu ne? Olmamış patates mi? Ne lan bu? Neyse. Odunu alalım. Tamam. Oh be, bir ev aydınlandı yemin billah ya. Akşamı siz ben videoyu kestiğim için görmediniz ama arkadaşlar vallahi illallah denir yani. Kapkaranlık oldu evde, gözümü göremedim. Oh be, sonunda bir yatak yaptım. Şimdi bu köyün ben muhtarı oldum. Çok güzel. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bugün bir Hexxit 4. bölüm gelecek. Bir de Survivor'ın bir ikinci bölümü gelecek. Arkadaşlar şimdi size bir tane kötü olayı anlatacağım. Biz şimdi dün Efe ile birlikte Hexxit'in 4. bölümünü çektik. Ben YouTube'a attım. O anda da internet biraz yavaş çekiyordu. Yüklenemedi dedi. Ben de çektiğim YouTube'a attığım videoları siliyorum ki telefonumdan. Çünkü çok yer kaplıyor.
Neyse ben sildim. YouTube'a tabii yükleniyor diye. Ama yüklenmedi. İptal edildi dedi. Ben de tabii telefondan sildim videolarımı. O yüzden Hexxit'in 4. bölümü falan çektiğim çekilemedi. Bu yüzden de arkadaşlar adını onun Hexxit'i tek başıma tekrar çekeceğim. Çünkü bugün Efe gelemedi. Bu kadar. Arkadaşlar ben biliyorsunuz kardeş kanallarımla ilgili bir video çekmiştim. Oraya tabii ben açılmış benim abone olduğum kanallarımı çekmiştim. Buna Two Friends de eklendi. Two Friends. Onu da gayet ben beğendim yani. Kanalı aşırı güzel yani. Gayet çok güzel yani. İlker'in kanalı. Benim sınıf arkadaşım. Kardeş kanallarımıza o da eklendi. Hatta kardeş kanalımın kardeş kanalı. Gerçekten süper. Yani takdir ediyorum. Çünkü ben 2014 yılında açtım kanalımı. O anda bile 5 abone olamamıştım. O birkaç gün geçen 2 gün oldu açalı 5 abonesi oldu. Gerçekten de takdir ediyorum. Yani gayet güzel videolar çekiyor bilinmeyenler diye. Falan yani survival kapıştırma falan. Ondan da arkadaşlar yakın zamanda bir Minecraft Survivor çekmeyi düşünüyorum. Hatta yani bu seriyi ondan birlikte çekmeyi de düşünüyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. 11 dakika olmuş arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Şuradan bir patatesimi yiyeyim. Acaba bu patatesi yesem zehirlenir miyim? Yine de zehirlenmeyeyim. Neyse arkadaşlar. Şu yemeğimi yiyeyim. Taş kılıcımı burada koyayım. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz arkadaşlar. Demeden önce şunu şuraya koyayım. Evet. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.